Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün de transfer çalışmalarımız yine devam ediyor. Bildiğiniz gibi Erencan geçen yılda bizim takımımızdaydı. Geçen sene bir sakatlıkları vardı. Çok faydalı olamadı. Kendisini de çok fazla gösteremedi ama Erencan zaten yetenekli bir oyuncu. Ama bu sene inşallah sakatsız, kazasız, belasız bir şekilde devam eder inşallah. Bu sene yeniden Erencan'ı kadromuza kattık, kiraladık. Yani Eyüpspor Başkanımıza da Murat kardeşimize de teşekkür ediyorum. İnşallah Murat bu sene Erencan çok daha faydalı olacak. Erencan zaten yetenekli bir oyuncu.
İnşallah.
Hem kendini geliştirecek hem ilerisi için de bir kariyer içinde bu sene daha çok çalışacağına inanıyoruz.
İnşallah.
Erencan, tekrar hoş geldin aramıza.
Hoş bulduk başkanım. Öncelikle burada olduğum için çok mutluyum. Ee, gerçekten burada bir aile ortamı var. Ee, her şey çok güzel gidiyor, çalışmalar iyi gidiyor. Ee, transferimde emeği geçen herkese teşekkür ederim. Özellikle Hasan Başkanım, Cenk abim olsun, e, Murat Başkanım olsun. İnşallah e, Alanyaspor'un başarısı için bu sene elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Hem kendi gelişimim olsun hem Alanyaspor'un hedefleri için olsun. İnşallah her iki taraf için de hayırlı bir sezon olur, hayırlı bir sözleşme olur diyelim.